Merhaba. Şimdi bu videomda da ayıcığımın kulaklarını yapacağım. Kulaklarını dikeceğiz birlikte. İlk önce şunu söylemek istiyorum. Hep videonun sonunda aklıma geliyor. Kanalıma abone olup yorum, beğeni yapmayı unutmayın. Olur mu? Bunlar benim için gerçekten çok önemli. Bana verdiğiniz hepsi birer destek. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Hemen gidin, abone değilseniz hemen abone olun. Zaten abonelik ücretsiz yani. Sizin desteğiniz olmasa hiçbir şey yapamayız gerçekten. Sadece bana değil tüm arkadaşlara beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin. Şimdi hemen geçelim kulak dikişine. Evet. Şöyle iki tane kulağım var. Kulakta da bakın şurası ipi kestiğim yer, bitiş noktam. Burayı şöyle kulağın iç tarafına getireceğim. Kulakta da ilk önce buna dikkat etmeliyiz. Ve şöyle benim dikişte hani sıra sayarlar bazen hani denk düşürmek için. Ondan sonra aşağı mı yukarı mı sağ mı sol mu, öyle bir yani çok kuralcı biri olmadığım için hani direkt o şekilde hiç dikmedim hayatım boyunca. O yüzden size de şu an o şekilde tarif edemeyeceğim. Yani saymak isterseniz tabii ki şöyle yakın çekim göstereceğim ama orada durdurun videoyu, sırayı sayabilirsiniz. Fakat yani çok kuralcılık ben sevmiyorum amigurumide. Yani yapmasanız da gayet güzel işler çıkar ortaya. Aynı ürünü yapabilirsiniz yani. O şekilde. Bunu da belirtmek istedim. Hani neden sıra saymıyorsunuz siz diyen olacaktır gibime geliyor. Çünkü bu yorumu çok alıyorum. Saymaya gerek duymuyorum. Şöyle bakın. Benim ölçü şeklimi göstereceğim. Şöyle gözü bakın orantılıyorum. Bu şekilde gayet iyi burada kulak. Hemen burada tuttum. Yine size ben sayılarını da göstereceğim. Burada bakın şuraya koydum. İşaretledim. Bunu da şuradan işaretledim. Neresi göstereyim. 2, 4, 6 ve 7. sıraya. Buradan 7. sıraya. 2, 4, 6, 6 ve 7'nin arasında bu. 7, 8, 10, 12, 14, 15, 16'nın arasına da alt tarafı gelecek. Yine söyleyeyim de. <laughs> Şimdi bunu buraya sabitledim. Tamam mı? Şöyle koyayım. Şu an sizin için hani bu kadar uğraşıyorum. Aslında ben bunu direkt şu an dikiyorum ama diğer kulağı da göstereyim. Şöyle onu da bakın. Bu şekilde buraya koysam gayet güzel olur. Hiç yukarıdan hiç sıra saymadım. En çok kulaklarda ben şu sorunu görüyorum. Kulağı dikiyorum. Çok öne oluyor, çok arkaya oluyor. Ondan sonra aşağı oluyor, yukarı oluyor. Bu aşağı yukarı durumunu hani o sırayı sayarak halledebilirsiniz. Ama o sırayı siz ne kadar yukarıdan sayın buraya şey yapın, arkaya öne durumunu düzeltemezsiniz. Onu düzeltmek için ben ne yapıyorum onu göstereceğim size. Şimdi bakın. Bunun da yerini belirledim. Bunu takmıyorum. Bunu da çıkarayım. Şimdi kulağın yerini belirledik. Şurada, şuralarda olacak kulak. Şu alttan, hatta şu ortadan gireyim. İpi burada birleştireceğim. Hemen şu alttan çıkıyorum. Şöyle. Burada biraz koyuyorum. Sonra hemen kulağımın bakın şuradan aldım. Aynı battığım yerden batıp şu karşıdan çıkıyorum. Evet. Bunu da çıkarayım. Burada şöyle bir saniye. Şöyle burayı da sabitleyeceğim. Bakın bu şekilde dikerseniz kulağı asla zorlanmayacaksınız. Yine aynı yerden batıyorum. Karşıya atladım. Oradan ikinci kulağımı da sabitleyeceğim. Bu kulağım böyle dursun. Tamam mı? Bak. Çok da tatlış oluyor. Yani hiçbir sıkıntı yaşamayacaksınız bu şekilde dikerseniz. Sadece bakın şu sıra başı var ya, şu sıkıntılı olan yer, burayı içe koymayı unutmayın. Ürünün güzelliği için. Orada dışta olursa çok hoş bir görüntü olmuyor. Aynı yere batıyorum. Çıkardım bunu da. Hemen oradan çıktım ucundan. Aynı şekilde buradan aldım.
Bunu da çıkayım. Şimdi asıl dikişine başlayacağız. Hemen şöyle yan ilmeğinden çıkayım. Bakın. Daha asıl dikişe gelmedi. Bak böyle bile çok güzel bir ayıcık şeyi olurmuş, görüyor musunuz? Kulağın farkını. Şöyle. Evet, bunu değerlendirelim. İlerleyen <laughs> zamanlarda. Bence şöyle de çok güzel bir tarif olabilirmiş. Şimdi bakın. Kulağımı bu şekilde sabitledim. Artık bu ne öne ne arkaya hiçbir yere kayamaz. Yani kaymaz. En kayacağı, yani çok zorlamanız lazım kayması için. O yüzden bu şekilde sabitleyip ondan sonra asıl dikişini yapalım. Ve bu tekniği, bunu biliyor muydunuz? Yani bunu bana yorumlara yazabilirseniz çok memnun olurum. Çünkü ben uyguluyorum ama öyle hani gördüğüm biri de yok ve bu şekilde tarif ettiğim herkes şaşırıyordu. Yani bilen var mı? Böyle yapan varsa sevineceğim yani. <laughs> Yazabilirseniz yoruma teşekkür ederim. Ve siz dikişte, kulak dikişinde özellikle neler yapıyorsunuz? Düzgün yapabilmek için. Şimdi asıl dikişine geliyorum. Hiç kafaya batmıyorum. Direkt kulaktan karşıya geçtim. Hemen burada burayı, şu içi çok görmeden batıyorum. Yani çok çok önden mesela ta şuralardan batmayın. Yine aşağı şöyle kulak sınırını bulun. Onun dibinden, tamam mı? Kafaya batıyorum bu arada. Kafadan tekrar çıktım. Ah. Ya bu iğne çok kalın işte. Benim asıl iğnemi bulamadım. Çok sinir bozucu bir iğne. Şimdi şu arkadayken kulaktan batıp geçiyorum karşı tarafa. Öndeyken kafadan batıp geçiyorum. Kafaya batıyorum. Çok böyle ta şuralardan çıkmayın. Öyle bir şey yok. Şöyle kulağın sınırından çıksanız yeterli. Çok karşıya ta şuralara geçmesin dikiş. Ona dikkat edin. Aynı şekilde bak kulaktan giriyorum şu an. Kulaktan çıktım, kafadan değil. Aynı şekilde burada da çok böyle öne öne batmayın. Tam sınırda kulağın şu parçanın sınırından yapıyoruz. Çok ince bir dikiş yapıyoruz burada. O zaman hiç dikişiniz belli bile olmayacak yani. Hemen bak buraya geldim, kulaktan çıkıyorum. Hiç kafaya batmıyorum. Buraya geldim, kafadan çıkıyorum. Burada kafaya batıyorum. Evet, buraya geldim, kulağa. Hiç kafaya batmıyorum. Buraya geldim, kafadan batıyorum. Kafadan batıyorum, bakın. Şöyle kulağın sınırından çıkıyorum.
Çok uzağa batarsanız hoş bir görüntü olmaz. Orada dikiş ipi görünür zaten. Hemen kafaya battım. Hemen kulağın arkasından çıkıyorum. Kulağa battım. Bu şekilde bakın ilk kulağımı sabitledim. Farkındaysanız hiç arkayaymış, o neymiş hiç hareket ettirmedim zaten ki buna ihtiyacınız bile kalmıyor yani. Kendi kendine o şekil alıyor. Hemen ikinci kulağım için geri dönüyorum. İşte iğnem sinir bozucu olduğu için <laughs> buradan bu şekilde çıkarayım. Bakın gayet güzel bir dikiş oldu. Şöyle göstereyim iç tarafında. Çok da güzel oldu. Hiç de bir sorun yaşamayacaksınız. Bakın bunu istediğiniz kadar oynatın. Zaten bu oradan çıkmaz. Aynı şekilde bunu da şöyle bakın elimle tuttum içten. Birkaç böyle git gel yaptıktan sonra elimi buradan çekeceğim. Şöyle arkaya gelince kulaktan giriyorsunuz. Öne gelince kafadan geri dönüyorsunuz. Evet, geri döndüm. Arkaya geldim. Kulaktan girdim. Kafaya hiç batmıyorsunuz bile. Öne geldim. Kafadan girdim. Evet, arkaya geldim. Kulaktan girdim. Öne geldim. Kafadan girdim. Arkaya geldim. Kulaktan girdim. Bu şekilde bunu böyle dolanacağım. Şuraya kadar geleceğim. Evet, buraya kadar diktim. Şimdi buradan bakın şuradan hemen şu girdiğim yerden çıkıyorum. Aynı noktadan çıkmaya dikkat edin burada. Bunu söylemiyorum ama biliyorsunuzdur. <laughs> Yoksa burada bağladığınızda çok kötü olaylar olur. Evet. Şimdi iğnemi çıkarmıyorum. Evet, 3 tane düğüm attım. Hemen aynı noktadan şöyle çektireyim buradan, keseyim bunu.
Bakın. Kulaklarım da bu kadar oldu bakın. Bunun şöyle farklılık görebilirsiniz ürünlerde. Bunu ikisini farklı iplerle ördüm. Hangi iplerle ördüğümü Marifetli Tığım Instagram hesabımda sizinle paylaşacağım. Özellikle iplerin dokusunu size göstermek için farklı ürünlerle ördüm. Bakalım şimdi bir ip daha kaldı öreceğim. Onu da bir deneyeyim. Nasıl olacak? Doku fark iplerin, çünkü ipi değiştirdiğinizde ürün tamamen değişiyor yani. Bunu size göstermek için yaptım. Şimdi sırada hangi dikişimiz var? Neresini yaparız? Kafayı dikeceğiz, gövdeyi dikeceğiz. Şimdi diğer videoda gövde dikişimizi yapalım. Ondan sonra devam edelim inşallah. Görüşmek üzere.